Dünyada 8. En son yapılana 167 ülke katıldı. Yok, 167. olmadık. 143. olduk. Bir öncekinde 144.'üydük. 143'e çıktık. Alkışladık birbirimizi. İşte bu. Helal olsun. Büyük bir hızla demek ki 140 yıl sonra oturarak başarılı olan tek canlı tavuktur. Lütfen. Tablo bu. Bu tablodan nasıl çıkarım? İkinci bölüme geçiyoruz. Bir derin nefes al şimdi. İkinci bölümde söyleyeceğim şeyler seni daha çok ilgilendiriyor. Diye saygımız sonsuz kardeş. İkinci bölüm. Nasıl efendim, ne yapalım? Muhallacığım orada mısın? Evet. Muhalla hayırdır, bana bir şey soracaksın değil mi? Canlı yayındayız ha. Bir şey soracaksın değil mi kızım? Evet. Nedir Muhallacığım? Cümleye dikkat et. Ay hocam bu sınavın şeylerini biz ne zaman şey yapacağız? Muhalla tam anlamadım kızım dedim ya. Hangi sınav? Neyini ne yapıyoruz? Nedir? Yani ne demek istiyorsun? O zamanki adı sınavın ÖSS. Tarihi gene Nisan filan. Bu konuşmayı biz yapıyoruz Mart'ta. Sınavın başvuruları Kasım'daydı. Muhalla bana Mart'ta diyor ki bu sınavın şeyini biz ne zaman şey yapacağız? Nedir o dedim. Yani sınavın başvurularını mı soruyorsun Muhallacığım dedim. Aa evet dedi. Yani niye anlamıyorsunuz siz bunu? Ne biçim hocasınız kardeşim? Evet sınavın şeysini falan ne demek. Diyorum Muhalla bana bir zarf mı atıyor? Nedir bu? Dalga mı geçiyor lan benimle? Muhalla ne dedi bana biliyor musunuz? Ay o kadar da çalışmıştı aşkına ya. Söyleme bana. Kimseyi küçümsemeyelim. Dalga geçmeyelim kimseyle. Ne kadar yukarı çıkayım? Kaç soru var? 160. 161 yapabiliyorsan harika olur. Ama yok öyle bir sayı. Çıkabildiğin kadar çık. Ne kadar çıktın o kadar iyi. Cebinde o kadar çok puan var demektir. Bir neydi? Kendini tanı. İki neydi? Gerekeni yap. Üç. Sakin ol, sakin ol, sakin ol. Bütün insanlar bir şekillerde heyecanlanırlar. En heyecanlanmayan kim? Öğretmen Ahmet Bey. Ahmet Bey'i sokalım bir sınava, görelim bakalım. Heyecanlanıyor mu, heyecanlanmıyor mu? Herkes heyecanlanır. Ben de dahil. Kim çok heyecanlanır, kim az heyecanlanır? Söyleyeyim sana. Dikkat ederseniz bu bölüm çok kısa. 3 tane